Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Geçen hafta mezatımız yoktu. Aslında biraz ara verecektik ama elimizde kendi kuşlarımızdan kendimize ayırdığımız daha doğrusu yavrular. Bütün hepsinden var arkadaşlar. Yavrular ve biraz da ekelerden, göklerden falan da çıkartacağım. Beyazlardan falan da çıkartacağım. Arkadaşlar hepsinden var burada. Hepsinden var. Şampiyonlar falan da duruyor arkadaşlar. Bütün yavruların hepsinden var. Çıkartacağız. Bilginiz olsun. Bunlar bir kısmı. Dostlar. Cumartesi günü yayın yapacağız. Sadece kendi kuşlarımızla alakalı yayın yapacağız arkadaşlar. Bütün eşe dostu arkadaşlar duyurulur. Bütün beslediğimiz kuşların hepsinin, büyük damızlıkların hepsinin yavrularından var arkadaşlar. Hepsinden çıkartacağız. Ayrıntılı göstermiyorum. Çok çünkü arkadaşlar. Burada hepsinden var. Şampiyonlar da burada. Yani çok kuşumuz var. Hepsi kendi kuşumuz sadece. Bunlar çıkacak bu hafta. Cumartesi günü saat 9.30'da arkadaşlar. Bütün eş dostu bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Aslında mezata biraz ara vermiştik ama çok da ısrar oldu. Bizim kuşlar da çok isteyen oldu. Tek tek de uğraşamadık. Bir mezat yapalım, bitirelim inşallah. Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar herkese arkadaşlar.